Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Çok hızlı bir şekilde şu anda toplandık. Baringo Gölü'nü şu anda terk ediyoruz ve bir diğer lokasyon için yol alacağız.
Helin'in de söylediği gibi buradaki görevimizi tamamladık. Ama bu dakika itibariyle sizleri, hatta bu saniye itibariyle diyeceğim, daha büyük sürprizler bekliyor. Dünkü sıralama nasıldı? Birinci aslanlar, ikinci leoparlar, üçüncü bufalolar, dördüncü gergedanlar, beşinci olamayan filler. İyi akşamlar herkese arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yine çok yoruldunuz.
Çok.
Yine çok yorulduk.
Evet.
Afrika'nın sıcağında, sıcağın içinde, sıcağın içine girdiniz. Sizlere bu oyunlarda dikkatin ve özellikle ben oyunu anlatırken oyunları çok dikkatli dinlemenizin fazlasıyla gerekli olduğunu bugün bir grup, bir takım fazlasıyla anladı herhalde. Aslanlar günün galibiydi. Helin, yine kazandılar.
Yine kazandılar.
2'de 2 yaptılar.
2'de 2. Bakalım durum ne olacak ileriki zamanlarda. Fakat bugün o kadar güzel bir görsellik vardı ki sanki resim gibi, değil mi?
Evet.
Yani belgesellerde bile hani görüyoruz ama böyle bu kadar yakından içine girmek, flamingoları görmek ki siz bir de göllerin içine girdiniz. Gerçekten mükemmeldi. Burada ekip işi tam ortaya girmiş.
Kafasını yakalayınca flamingonun aman Allah'ım dedim. Zaten çıktıktan sonra oraya ulaşana kadar o heyecan zaten beni bitirdi. Ağlamak istiyorum. Çünkü hayatımda o aşık olduğum pembe renkli hayvanlara koşarak gidiyorum. Onlar uçuyorlar ama benim başka bir hedefim var. Hani ne yapmalıyım falan, böyle gözlerim doldu. Bayağı panikli güzeldi yani.
Ama yine başarılıydınız.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Kutlarız sizi. Peki Şener Hocam, size bir sorum olacak.
Evet.
Hep bize söylüyorsunuz böyle işte ben her gün spor yapıyorum, böyle çıkartıyorsunuz, gösteriyorsunuz. Girmediniz göle.
Hayır, ben aslında iyi koşucuyum. Ama bu iyi koşucu olduğum için kopardım bu benden.
Ben zannettim ki hocam, ben zannettim ki siz hani daha önce timsah yarışı vardı ya, hani ben timsahlarla yüzerim.
Hocam koşmuyorduk ya, suya girdik ama.
Ama yüzüyorum.
Şimdi flamingolar pembe falan bizi bozar.
Timsahlar bak orada yüz.
Berksan, ilk uçağa gidişimizi hatırlıyorum. Hatırlıyorsun, seninle birlikte konuşuyorduk. Acaba bizi neler bekliyor? Neler göreceğiz orada? Nasıl mücadele edeceğiz derken alıştık. Ki bugünkü...
Vallahi alıştık. En önemlisi biz uçağa yürürken biliyorsun Serdar yanımızdaydı.
Evet.
Onun nasıl bir fenomen haline geleceğinden habersiz yürüyormuşuz.